Birincisi menopoz, yaşlanma ile birlikte, hamilelik ve doğum süreciyle birlikte kadının bedeninde çok şiddetli hormonal değişiklikler olur. Orgazm yaşantısı limbik sisteminde, beynimizdeki limbik sisteminde işin içinde olduğu çok biyolojik bir süreç olduğu için hormonlarda meydana gelen herhangi bir dalgalanma ve değişiklik direkt olarak cinsel arzuyu ve orgazmı etkileyecektir. Dolayısıyla menopoz dönemlerinde ve hamilelik doğum sonrası dönemlerde orgazm yaşantısında bir takım değişiklikler olduğunu biliyoruz. İkincisi, herhangi bir kronik fiziksel rahatsızlık ya da başka bir psikiyatrik rahatsızlık sebebiyle kullanılan, düzenli kullanılan ilaçların cinsel yaşantıyı, cinsel hazzı son derece ciddi şekilde etkilemesi söz konusu olabiliyor. Mesela bazı antidepresanların cinsel isteksizlik yaptığını, bir süre için yaklaşık 3 hafta ile 4 hafta arasında klitoral bölgedeki uyarımı beyne hiç göndermediğini, bunu engellediğini biliyoruz. İlaç kullanımı da kısacası tabii ki orgazm yaşantısını etkileyen bir şeydir.